Tekrar merhaba. Bu videoyu bir boya denemesi için açtım. Annie Sloan Chalk boyalarını denemek için. Şimdi uzun zamandır, bir seneyi geçkin zamandır bu boyayı takip ediyorum ve çok beğeniyorum. Gerçek chalk boya bu. Öncüsü bu. Yani bizim aslında Türkiye'de chalk boya diye kullandıklarımız ne yazık ki bununla alakası olmayan bir boya. Bu çok yoğun. Aslında 1 litre diye sipariş ediyorsunuz ama o kadar ağır ki. Çünkü yoğun, bakın yoğunluğunu göstereyim. Karıştırdım ben şimdi. Su katmadan yapılıyor. Diğer chalk boyaları da su katmıyorsunuz Cadence Rich'te ama onlarda böyle bir yoğunluk söz konusu değil. Sanırım bu tarz yüzeyleri bir veya en fazla iki katta kapatma özelliği var. Biraz pahalı boyalar. Ben bu 1 litreyi Ekim başı itibariyle bir kutusunu 225 liraya aldım. Yani şöyle diyeyim, 1 Ekim 2020 itibariyle diyeyim. Tabii ithal olduğu için pahalı. Fakat tabii örttüğü yüzeyi düşünecek olursak yine benzer şeylere geliyor, fiyatlara geliyor bana göre. Belki bir tık pahalı olabilir. Şimdi bu boyayı deneyeceğim. Kendi fırçaları da var ama çok pahalı. Yani o kadar veremedim. Benim daha önce Rich'ten aldım. Bir de bir yapı marketten aldım. Şu tarz fırçalar var. Bir de bu kestirme fırçası diye kullanırız biz. Tavan ve duvar kestirmelerinde eskitme fırçası gibi de kullanırız. Bunlardan var. Şimdi şöyle güzelce karıştırdım. Şu kalın fırçayla bir deneme yapacağım. Bakın yoğunluğa bakar mısınız? Bir merdiven bu. Ikea'nın daha doğrusu iki basamaklı merdiveni diye geçiyor. Onu boyayacağım. Özellikle kayın, yani boyasız rengini aldım ki istediğim renge boyayabileyim diye. İstediğim gri. Aslında çok renk seçeneği var. Bu Paris grisi diye geçiyor. Bir de Chicago grisi var. Ona da bayıldım. O daha soğuk bir gri. Bu daha böyle sıcak bir gri. Her ikisi de çok güzel ama yani çok fazla da alamıyorsunuz bu fiyatlara. Şimdi şöyle bir bakın, iz miz yapacak yapmayacak diye düşünmüyorum. Çünkü bu çok boya iz yapar. Yani öyle ipek fırça bilmem ne falan değil. Bunun tarzı bu tarz fırçalar. Yani böyle kıl fırçalar. Kıl fırçalarla yüzey inanılmaz güzel ve kolay boyanıyor. Şu an sizinle birlikte ben de test ediyorum. İlk kez sürüyorum. Hatta eşim istersen önce bir tane boya dedi. Yok dedim ben. Şimdi ilk kez videoda ben de aynı deneyimi yaşamak ve yaşatmak istiyorum. Şu akanları sileriz. Şöyle görünüyor herhalde, değil mi?
Ve dokusu çok güzel. Fırçanızın kıllarını burada unutmayın. Belki hafif şu ahşaptan kaynaklı şeylere bir zımpara atarsanız daha güzel olur. Kapatıcılığı inanılmaz. İnanılmaz. Bunu bir de şeyde denemek istiyorum daha sonra. Onu artık köye gidince deneyeceğim. Cilalı yüzeyde veya boyalı yüzeyde. Şimdi aradaki farkı ben size göstereyim. Bir kattaki aradaki fark. Bu da böyle bir denememiz olsun. Daha ince fakat mesela eskiden şu fırçaları kullanırdık. Şunlarla da boyanabilir. Biraz daha yumuşak ama olsun. Yani denemeye değer. Hatta deneyeyim şimdi bakalım nasıl olacak. Bakın onunla da gayet güzel oluyor. Çok güzel oluyor. Onunla da çok güzel oluyor. Elinizde ne fırça varsa ama ipek değil de biraz daha şöyle kalınca fırçalarla denerseniz bununla da gayet güzel bir etki var. Çok iyi sürersem sanki bir katta bile olay hallolacak gibi. Çünkü açık renk bir ahşap bu. Kayın olduğu için çok rahat örtücülüğü var. Evet. Renk de güzel bir renk. Çok güzel bir renk hatta. Mükemmel bir kapatıcılık. Bir katta olay bitti. Resmen bir katta bitti. Ve anında kuruyor. Anında. Daha sonra bittikten sonra, her şey bittikten sonra ya kendi vaksıyla, şeffaf vaksıyla cila yapacaksınız, vernik yapacaksınız. Bu wax bizim yerli waxlar gibi değil. Bizim yerli waxlar sadece eskitme efektleri yapmak için kullanılıyor. Ama bu wax ve yurt dışında, Amerika'da, Avrupa'da kullanılan waxlar yoğun, sanırım içinde bal mumu gibi bir malzeme var. Ve hani şey gibi düşünün, ayakkabıyı eskiden nasıl cilalardık? Hani leflefi sürerdik, üstüne cila atardık, parlatırdık, bezle ovalardık. Bunu da öyle vakslamak gerekiyor. Ben de Annie Sloan'un vaksı yok fakat Borma'nın Clear Wax'ı var. Onunla yapacağım ben de. İki kere falan pamuklu bez aracılığıyla waxlayacağım. Yani kendi verniğini atmış olacağım. Bu da bu eski eskitme dokuya çok daha yakışan bir efekt verecek. Bunu yarı parlak veya parlak vernikle asla verniklemeyin. Bunun dokusu çok ultra mat bir vernik veya wax'la daha iyi ortaya çıkar.
Her doku kendine yakışan vernikle bitirilmeli, yapılmalı. Evet, neredeyse bitti. Evet, tek katta kapandı. Bir daha sonucu gündüz çekeyim istedim. Hafif bir zımpara yaptım şuna. Çok güzel oldu. Dokusunu da kaybetmedi. Zımpara da iyice bir güzelleştirdi. 180'lik zımpara kullandım. Diğerleri de böyle mükemmel görünüyor. Tek katta bitirmeye karar verdim. Zaten öyle boyarken de belli oluyordu tek katta kapanınca. Bundan sonraki aşama waxlamak. Dediğim gibi o diğer waxla, yani Annie Sloan'ın değil de Borma'nın wax'ıyla waxlayacağım. Bir saniye onu da göstereyim. Şu wax'la waxlayacağım. Ondan sonra bezle ovalayacağım yani. Daha sonra da bir 2-3 hafta yani kullanıma hazır olacak ama 2-3 hafta sonra kemikleşmiş olarak olay bitmiş durumda kullanıma çok daha hazır olacak. Çünkü bu bir basamak olduğu için üstüne basılacağı için biraz beklemekte fayda var. Bugünlük, bu seferlik daha doğrusu videom böyle. Umarım faydam dokunabilmiştir. Ben Annie Sloan'dan çok memnun kaldım. Bütçeler el verdiği sürece bu tarz mobilyaları, büyük parçaları Annie Sloan'la boyamak istiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz hala abone olmayı unutmayın. Art Mimar Burcu'yu takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.